Evet, herkese merhabalar, ben Hasan Can, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan temalı ya da herhangi bir konu için sosyal medya tasarımı yaparken Freepik'ten faydalanmam gerekiyorsa nasıl faydalanıyorum, bunu nasıl yapıyorum anlatmaya çalışacağım. Bu arada inanan herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden kanala abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz videoya başlayalım. Evet, şimdi Freepik'e geldim. Burada ana sayfada görüyorsunuz çoğunlukla Ramazan tasarımları var. Çünkü gündem Ramazan ve herkes Ramazan içerikleri üretiyor ve siteye yüklüyor. İsterseniz buradan bir elementleri indirebilirsiniz. İsterseniz de gelip buraya Ramazan Social Media yazabilirsiniz, tamam mı? Şimdi burada iki farklı yol izleyebilirsiniz. Ya doğrudan buradaki template'leri indirip buradaki yazıları kendinize göre değiştirip kendi logonuzu altına koyup paylaşabilirsiniz. Ya da buradaki elementlerden parça parça alarak kendi tasarım kurgunuzu ortaya çıkartabilirsiniz. Eğer bir tasarımcıysanız doğrudan template'i düzenlemenizi ben çok önermiyorum. Çünkü birçok kişi bu template'leri kullanacağı için başkalarıyla pişti olabilirsiniz ki bu da isteyeceğiniz son şeylerden biri olabilir. Ama eğer normal bir kendi sayfanız için bir tasarım paylaşmak istiyorsanız, bir tasarım kaygınız yoksa ya da amcanıza, halanıza işte bir işletmesine ya da herhangi bir şeye bir tasarım hediye etmek istiyorsanız bunları tabii ki düzenleyip kullanabilirsiniz yani. Ya da size kalmış bir şey. Ben şu an buradaki tasarımlardan nasıl faydalandığımı, nasıl farklı farklı tasarımlardan bulduğum objeleri kendi kurgumda kullandığımı göstermeye çalışacağım. İlk olarak hızlıca bir analiz yapalım. Şimdi mesela buradaki tasarımlara baktığımızda Ramazan'la alakalı sosyal medya tasarımlarında şunu görebiliyoruz. Burada işte cami resimleri, cami figürleri, silüetleri bolca kullanılmış. İşte bu hilal, hilalin yanında yıldız ya da bu kandiller, şu ışık saçan objeler. Bakalım başka ne var? İşte İslami tekstürler şu zeminde görüyorum daha çok. Bakalım daha belirgin başka bir yerde var mı? Onun dışında bu parıltılar, bakın şöyle bokeh tekstürler falan var. Bir karanlık bir ambiyans ortama hakim. Yani bir geceyi sürekli vurgulamaya çalışmışlar. Tabii inşallah hepsini tek bir kişi yapmadı. Yani çoğunu aynı kişi yapmış bu arada. Bakalım farklı tasarımlarda neler var. İşte bu Kur'an-ı Kerim. Bu şu şeyi çok kullanıyorlar. Bu cami kapısının girişi midir nedir? Onu çok kullanıyorlar. Bu kandiller çok fazla var. Gibi gibi. Ben şimdi buradan birkaç tane dosya arkadaşlar indirip 6-7 tane kendi kurgumu oluşturmaya çalışacağım. Ondan önce tamamen vektörel bir çalışma olmaması için ilk olarak bir tane cami fotoğrafı buraya indirmek istiyorum. Onun için gelip buraya Mosque yazıyorum. Çıkan sonuçlardan böyle karanlık tonlara hakim bir tane cami indirmek istiyorum. Şu mesela güzel. Buraya tıklıyorum ve download diyorum. İnen fotoğrafı daha önce açmış olduğum Photoshop sayfam içerisine sürükleyip bırakıyorum. 1080 1080 kare boyutlarında bir sayfa oluşturabilirsiniz. Şöyle alt tuşla basarak bunu dört bir yandan büyütüyorum ve konumlandırıyorum. Şöyle birazcık daha büyütebilirim. Şimdi burada bir renk tonu oluşturmak istiyorum. Oluşturmak istediğim renk tonunu şöyle yapacağım. Adjustment Layer'a geliyorum. Buradan Gradient Map açıyorum, tamam mı? Burada Gradient Editor'e tıklıyorum. Oluşturmak istediğim renk tonunu yapmak için bakın bu sol taraftaki rengim siyah olacak. Sağ taraftaki de hangi renk tonunda bir görüntü ortaya çıkartmak istiyorsam onu koymam gerekiyor. Bak kırmızı istiyorsam kırmızıyı seçiyorum. Ben yeşili seçeceğim. Şöyle geliyorum, koyu bir yeşil yapıyorum arkadaşlar. Mesela şu şekilde kalabilir. Tamam mı? Bakın bu gökyüzü birazcık boş duruyor değil mi? Buraya bir parıltı texture'ı getirebilirim. Bunun için geliyorum tekrardan Freepik'e. Buraya bokeh texture yazıyorum. Çıkan sonuçlardan bakıyorum hangisini kullanabilirim. Burayı fotoğraf olarak filtrelendirerek sadece fotoğrafları görebiliriz. Şimdi her şeyi aslında kullanabiliriz ama çok da işimizi zorlaştırmadan güzel bir sonuç ortaya çıkartacak ne kullanabiliriz? Bakıyorum şöyle. Mesela şu güzel. Fena değil. Bunun altına çıkan sonuçlara bakıyorum. Bu bir gelsin arkadaşlar. Download diyerek bunu indiriyorum. İnen fotoğraf geliyorum. Photoshop'a sürükleyip bırakıyorum. Şöyle yukarıdan ve aşağıdan bunu sayfaya büyütüyorum ve okey diyorum. Geliyorum katman kaynaşma modlarından bakıyorum. Hangisi burada hoş bir sonuç ortaya çıkartır. Bak Color Dodge mesela güzel. Muhtemelen bunu kullanacağız ama yine de bakıyorum hangileri ya da başka işime yarayacak güzel bir şey var mı? Eğer yoksa tekrardan Color Dodge'a geri dönüyorum. Evet, şöyle Color Dodge güzel. Ctrl J yaparak bunu çoğaltıyorum. Ctrl T diyorum. Sağa tıklıyorum. Flip Horizontal diyerek bunu yatayda yansıtıyorum. Tekrardan sağa tıklayıp Flip Vertical diyerek bunu dikeyde yansıtıyorum. Ne olmuş oluyor? Böyle çaprazlamasına bir yansıma burada oluşmuş oluyor. Şimdi bunlardan geçelim vektörel elementlerimizi kullanmaya. Bunları hepsini seçip Ctrl G yaparak gruplandırıyorum. Buraya da arka plan diyorum. Geliyorum tekrardan Freepik'e, buraya yine Ramadan Social Media yazıyorum arkadaşlar. Şimdi burada burayı all yapıyorum ve bütün vektörel fotoğraf PSD dosyalarını burada görüyorum. Burada bakıyorum arkadaşlar hangileri işime yarayabilir, hangi tasarımdan bir element alabilirim. Onları kurgumda kullanabilirim. Bakıyorum ve hızlıca ben şimdi bir göz atıp böyle 6-7 tane dosya indiriyor olacağım. Evet, şöyle bakın. Bir tane bunu indirdim. Şu arkadaki desenleri kullanabilirim diye. Yine bunun da desenlerini kullanabilirim diye böyle bir şey indirdim. Şu yıldızlar kullanılabilir belki. Şöyle bir şeyim var. Bakacağız ne var ne yok, nasıl kullanırız. Şöyle kandiller buldum. Güzel gözüküyor. Böyle bir tasarım var ve bir de böyle bir şey var. Şimdi başlayalım sırayla bir yerlerden bir element çekelim. Mesela buradaki şu ne deniyor buna? Cami kapısı olan silüet şeyini almak istiyorum. Bunu almak için arkadaşlar önce üstüne bir tıklıyorum. Bakın sağa doğru çekiyorum. Alabiliyorsam alıyorum. Alamıyorum. Niye? Çünkü burası bir grup halinde. O yüzden geliyorum buraya, sağa tıklıyorum. Release Clipping Mask diyorum, tamam mı? Şimdi tekrardan bunu almaya çalışıyorum. Bak yine alamıyorum. Tekrardan sağa tıklıyorum. Ungroup diyorum. Tekrardan tıklıyorum. Tekrardan çekmeye çalışıyorum. Bu sefer çektim. Aldım buraya. Şu arkasında bazı parıltılar var. Sağa tıklıyorum tekrardan. Ungroup diyerek onları da yok ediyorum. Seçiyorum bunu. Photoshop'a sürükleyip bırakıyorum. Sağa tıklıyorum. Saat yönünde 90 derece bunu çeviriyorum. Alt tuşuna basarak dört bir yandan bunu sayfaya büyütüyorum. Sadece şu üst kısmı, şu yay olan kısmı kullanmak istiyorum. Şöyle okey. Bunu birazcık aşağı doğru çekiyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Tamamdır. Buna bir tane katman maskesi ekliyorum. Elime fırçamı alıyorum. Rengimi siyah yapıyorum. Şu alt kısımları Maskeliyorum. Okey. Bak bu arka planı, şu camiyi birazcık opaklığını kısayım ki biraz daha arkası karanlık hale gelsin. Şu camiyi Ctrl T yaparak biraz daha yukarıya doğru büyütüyorum. Birazcık şöyle sağa aldım. Biraz daha büyütüyorum. Şu minareler şu üst tarafa bir çıksın istiyorum. Çünkü bakın ne yapacağım orada. Okey diyorum. Arka plan grubunu Ctrl J yaparak çoğaltıyorum. Ctrl E yaparak düzleştiriyorum. Sağ tıklıyorum. Convert to Smart Object diyorum. Akıllı nesneye döndükten sonra Filter, Blur ve Gaussian Blur ekliyorum buna. Gelip buradan bu katmanın bulanıklığını, yani buna bir bulanıklık vermiş oluyorum arkadaşlar ve okey diyorum. Her taraf bulanık şu an. Ama benim istediğim şey şu: sadece bu çizginin dış kısmında kalan yerler bulanık olarak karşıma çıksın. Buna bir tane katman maskesi ekliyorum. Ctrl I yaparak bunu ters çeviriyorum. Elime fırçamı alıyorum. Rengini beyaz yapıyorum. Geliyorum. Bakın sadece bu bulanık olmasını istediğim kısımları beyaza boyayarak geri getiriyorum. Bu yapmış olduğum katman maskesi olayını şuradaki efekt maskesini de yapabilirdim. Ama ve lakin ben daha sonra bu arka plan üzerine bir değişiklik yapmak istersem şu grup içerisinden bu değişikliği yapmak istiyorum. Eğer buradaki Gaussian Blur efektini yapıyor olsaydım bunlara tekrardan müdahale edemezdim. Sadece burası düz bir katman olarak karşıma çıkardı. O yüzden genel olarak katmana bir katman maskesi ekleyerek işlemlerimi sürdürüyorum. Buraya bulanıklık verdik. İstersek gelip buradaki çizgiye bir iç gölge, yani içeriye doğru oluşan bir gölge verebiliriz. Bunda drop shadow ile yapıyorum. Şöyle bakın, gölgenin uzaklığını şuradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle opaklığını arttıralım. Boyutunu birazcık kısalım. Opaklığını birazcık kısalım. Şöyle bir gölge yaptık. Mesela biraz daha arttırabilirim boyutunu. Okey. Buraya hızlıca bir yazı yazalım arkadaşlar. Örneğin hayırlı Ramazanlar. Fontlarımızı değişelim. Şuraya bir Malibu fontu güzel gider. Alttakini de kamera obscura yapsak. Sadece altı değişmek istiyorum. De değiştik. Üstü hemen tekrardan Malibu olarak değiştiriyorum. Ctrl A diyorum. Dikeyde ve yatayda bu yazıyı sayfaya ortalıyorum ve Ctrl T yaparak bunu büyütüyorum. Bu hayırlı yazısını da Ramazanlara göre biraz daha büyütmek istiyorum. Evet, bu yazımız burada bir kalsın. Şimdi devam ediyorum. Geliyorum tekrardan Illustrator'a. Buradan ne alabilirim? Bir bakıyorum. Şimdi cami silüetini alıp arka plana yerleştirmek çok mantıklı olmayabilir. Çünkü arkada zaten yani var. Cami silüetimiz var. O yüzden burada dursun. Buradan şu desenleri alabilirim mesela arkadaşlar. Şöyle çekiyorum, bakın tuttum. Çektim. Alıyorum bunu. Photoshop içerisine sürükleyip bırakıyorum. Gelen desenleri alt tuşuna basarak şöyle dört bir yandan büyütüyorum. Şuradaki noktalardan birine tıklayarak OK diyorum. Geliyorum bunu az önce bulanıklık vermiş olduğum katman içerisine alt tuşuna basarak iki katman ortasına gelecek şekilde tıklıyorum ve maskeliyorum. Bunun katman kaynaştırma modlarından bakıyorum ortaya nasıl bir sonuç çıkar. Şöyle soft light iş görür gibi. Bakıyorum ne var ne yok. Bak Vivid Light da iyiymiş. Muhtemelen Vivid Light olarak burayı bırakacağım.
Vivid Light'ta bunu bıraktım. Şöyle opaklığımı birazcık kısıyorum. Evet. Geliyorum tekrardan. Başka neyimiz var? Desen kullandık. Bu yıldızları değil de, yıldız değil de ne kullanabiliriz? Bunu da geç. Bak şu yazının renk tonundan turuncu var ya. Şöyle bir şey yaparız. Bak buraya bir dikdörtgen oluşturuyorum. Otomatik olarak en son bunu seçtiğim için buradaki efekt bunun üstüne geliyor zaten. Ya gelmezse bile i'ye basarak ya da i'ye basarak buradaki efekti seçip buraya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunu böyle aldım, getirdim buraya. Örneğin bunu yazıların üstüne getirip buraya maskeleyebilirim. Nasıl durdu? Yani çok iyi durmadı gibi. Bakıyorum ama yani böyle denemeler yapabilirim. Ya da burada iyi durmadıysa bunu şuradaki çizginin üstüne getirip bakın mesela buradaki çizgi, buna bir isim bulamadık ya. Cami kapısı diyeceğim ben buna. Bu cami kapısının rengi birazcık soluk gibi değil mi? Bu renkle, bu gradientle bu solukluğu belki değiştirebilirim. Bak geldim bunun içerisinde bunu maskeledim. Şöyle büyütüyorum. Buraya getirdim. Şu an tamamen komple renk olarak duruyor burada ve dokusunu göstermiyor. Katman kaynaştırmadan bakıyorum hangisi güzel bir sonuç ortaya çıkartır. İşte bu bak Hue Saturation fena değil. Bunlar fena değil. Satürasyonda ya da kalabilir ya da şunlardan tekrardan bakıyorum. Tamam, satürasyonda kalsın burası. Şimdi buraya kapı diyeceğim. Kapı. Şuraya blur diyeceğim. Bulanık olan kısım. Geliyorum tekrardan Illustrator'a. Buradan bir şey almak istemiyorum. Örneğin buradan şu şamdanları alabilirim. Bak geldim, bunları önce bir sağa çekiyorum. Bakıyorum ne var bunun içerisinde? Işıklar var değil mi? Bu ışıklar bu şekilde, bak şu ışıklar dediğim şu turuncu olan kısımlar var ya, burada normal gözüküyor ama bunları Photoshop'a sürüklersem bu şekilde gözükmeyecekler. O yüzden bunları kaldırmam gerekiyor Photoshop atmadan önce. Tıklıyorum, ungroup diyorum. Işığı alamadım. Tekrardan sağ tıklıyorum, ungroup diyorum. Işığı tuttum, çektim. Buradan tıklıyorum, ungroup diyorum. Işığı tutuyorum, çekiyorum. Alıyorum bu ikisini. Photoshop'a sürükleyip bırakıyorum. Böyle ufaltıyorum. Mesela buradaki sağda solda kalan boşluklara bunları yerleştirebilirim. Biraz daha ufaltayım. Mesela bunların yeri burada olabilir. Biraz daha aslında büyüterek de kullanabilirim. Yok. Öyle çok mantıklı olmayacak gibi. Ctrl J yaparak bunları çoğaltıyorum. Ctrl T diyorum. Sağ tıklıyorum. Flip horizontal diyerek bunları yansıtıyorum. Sola çekiyorum. İkisini grupluyorum. Ctrl A diyerek dikeyde bunları sayfaya ortalıyorum. Şu an eşit bir şekilde köşelere eşit uzaklıklarda bunlar burada yerini almış oldular. Hatta bir tık böyle sola çekebilirim bunları. Çektik. Onun dışında şimdi neler yapılabilir? Bakalım ne kaldı elimizde. Bunu geç. Bak bu kandillerle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu ucu gelsin. Şöyle bunu bir yatay çevirdim. Ufalttım. Sol köşeye koydum. Ctrl J yaptım. Çoğalttım. Sağ tıkladım. Flip horizontal dedim. Şöyle sağ köşeye koydum. İkisini grupluyorum. Ctrl A diyorum. Dikeyde sayfaya ortalıyorum. Geliyorum bir tanesine. Filter, Blur, Gaussian Blur ekliyorum.
Çoğalt abicim, bayağı bir çoğalt. Buradan sadece bir parıltı alacağım. Aynısını, aynı efekti, bakın burada oluşuyor efekt. Alt tuşuna basarak üsttekine bunu taşıyorum. Tamamdır. Bunları Ctrl J yaparak çoğaltıyorum. Bu sefer efektlerini siliyorum. Bak hem ışık yaptık hem de bir bulanıklık ortaya çıkarttık ama bu şekilde kullanmayacağım ben. Eğer ışık olarak kullanmak niyetinde olsaydım yani üst tarafa koymam gerekiyordu. Şöyle birazcık ufaltıyorum bunu. Üsttekini siliyorum. Ufak olan birazcık yerleştiriyorum. Ctrl J yaparak bunu çoğaltıyorum. Sağ tıklıyorum. Flip horizontal diyorum. Getiriyorum buraya. Grubu kapatıyorum. Ctrl A diyerek dikeyde hizalıyorum. Tekrardan Filter, Blur, Radial Blur diyorum. Şöyle 3 kadar buna bir radial blur ekliyorum. Tutuyorum efekti. Sağ taraftakini de kopyalıyorum. Bırakıyorum. Böyle bir görüntü ortaya çıkarttık. Ama bayağı ufak kalmış da olabilir. Şu ortası çok boş kaldı çünkü. Şöyle ikisini tutup büyütüyorum. Okey diyorum. Şöyle soldakileri içeri doğru çekiyorum. Sağdakileri de şöyle seçip içeriye doğru çekiyorum. Tamamdır. Birazcık bunları aşağı doğru alabilirim. Aldım. Tekrardan geliyorum buraya. Bakıyorum neyimiz var neyimiz yok. Şunlar gelsin bakalım. Direkt geldi bu arada yani. Tuttum direkt sürükledim. Şöyle şuraya bunu koyabilirim. Okey. Ctrl J diyorum. Bunu çoğaltıyorum. Sağ tıklıyorum. Flip horizontal diyorum. Yatayda çeviriyorum. Yansıtıyorum. Bunu da buraya alıyorum. Şöyle Ctrl G diyerek bunları gruplandırıyorum. Ctrl A diyerek dikeyde bunları sayfaya hizalıyorum. Bunları şu gruptan çıkartalım. Bunlara da ayrı bir blur versem, radial blur versem nasıl olur? Bakalım. Şöyle. Kopyalıyorum. Alttakini de bunu bırakıyorum. Şöyle kaldı. Bunlara bir renk mi değiştirsek, ne yapsak? Bir gradient eklesek. Lineer yapsak burayı. Bir ucunu siyah, bir ucunu da yeşil yapsam. Daha açık renkli bir yeşil olsun. Şöyle olsa. Evet. Biraz da katman kaynaştırmayla baksam ne oluyor ne bitiyor diye. Bir şey olmuyorsa opaklığını kıssam. Ya da bunları komple kapatsam. Böyle bir tasarım ortaya çıkartabiliriz. Yani gibi deneme yanılmalarla bu şekilde buradaki elementleri kullanarak kendi kurgularımızı ortaya çıkartarak tasarımlar ortaya çıkartabiliyoruz. Şu anda genel olarak bu tasarıma baktığımda ben kendim yorumlayacak olursam düşünmeden yaptığım için hızlıca bazı elementler bayağı büyük olarak kaldı burada. Bu büyüklük küçüklük oranını çok fazla iyi ayarlayamadım ki anlatarak yaptığım için de oldu bu. Birazcık şunları ufaltsam. Ben şimdi hızlıca bunları kendimce geliştirip değiştirip birazcık son halini vereceğim. Ama mantık olarak bu şekilde yani buralardan bu elementlerden gelip hangisi almak istiyorsanız tıklayıp önce bir sürüklüyorsunuz. Alamıyorsanız sağ tıklıyorsunuz. Önce Release Clipping Mask diyorsunuz.
Bak alabildiniz mi? Tamam. Gel sürükle bırak. Yine alamazsan yine sağ tıkla. Yine işte ungroup'te grubu çöz. Almak istediğini al. Sürükle bırak. Bu şekilde. Geliyorum Photoshop'a. Burayı hızlıca bir kendimce bir hallediyorum. Hadi bakalım. Evet, umarım faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.